Alın ya. Alın ya çayı ya. Olsun ne için? Ben de yazıyorum. Ben anlamıyorum. Konuşacağım, sessiz alma, konuşun. Hatırlamadım, hadi ya, sessiz.
Sessiz bir şeyler anlatacağım.
on dakika sonra televizyonda gösterir.
Sessiz de alır değil mi?
He.
Alır alır sesi de alır. Daha ne örüyorsun ebeşen mi, iyi misin?
Allah'a aşkına.
Aman iyi olur.
Ebe, ebe, ebece, ebecemin benim mapus arkadaşım.
Ebe, takdir etti seni canım. He, mahkemede nasıl dışlıydı?
Bir saniye yok.
Sen de şey çekerken bu ya bir şey oldu.
Geri çık ya oradan. Aradan çık ya.
Ha, çık öyle.
Onun numarasını bilmem, bu da görükecek.
Bacaklar görükecek. E şöyle şansuratı görürsün.
Aferin lan Cengiz, çek bir de oynattır ben orada.
Şurada şimdi oynaya geçecek.
Hocamım oynarken çek ha.
Hocam.
Hoca ne şey
Dedin mi lan?
Bırakı getirdin diyor bak.
Emmoğlu rakıya müsaade etmediler şeyden.
Şöyle beşemini.
Tomarza'dan müsaade etmedi.
Hep de al.
Karakola vardık müsaade. Lan sen hocam emine.
Yaklaşır geleceğim.
Yani öyle gösterirsen.
Yayladan ne zaman iniyorsun?
Mermi bulsana da
Daha otur burada.
Ekim Ekim biçilene kadar inmeyeceğim. Alemimin yanına da vardım akşam.
Hmm, konuşuyorum sağ ol.
Buraya gelip de dedikodu edene kadar arkadaş malımız orada yaştı. Alem
Ne işin var burada?
Değil mi? Babam burada mı sen?
Sen
şeyleri
Babam burada mı? Geldi mi?
İstersen alırsın. Çok adam alır istediğini. Alır. Alır. Müracaat edeyim alır.
Ya benim Mahmut var ya.
Nohutlar da çalındı
ya.
Çalınmaz petrol. Senin için çalın da benim için çalınmaz. Korkma.
Mahmut'un ortağı.
Allah'ın izniyle çalın.
Ona güvendim ki firikli yoktu.
Ben varıp da
Yat anne şöyle.
Duran abi benim beniyle keli keliye kardeşim Ali'nin oğlu. Beni yalnız biri burada biri orada biri biz.
O er ekildi ya.
Arkadaş bir tane nohudu kalmamış adam.
Cengiz beni almazsan onun işine onu kırarım ha.
Alıyor alıyor amca.
O er ekildi.
O da nasıl nohudu var bir göreceğim.
Hocayla bir ekildi.
Arkadaş. Benim nohut daha çiçek bile değil.
Şeref'in hocayla bir oynadım onu alın. Avradın siktiğimin pezevenkleri derler şimdi. Hocaya görünce.
Kaç
Şerefe sövmezler de hocayı herkes süver.
Nasıl, nasıl hareket ettiysen öyle zaten. Ya sessiz olduğum sessiz çıkar. Konuştuğum
En çok hocaya süverler.
Aynısı diyor.
Aynı konuşarak çıkar.
Televizyonda nasıl dinliyorsan.
Hemeşin hocaya iyi al, Hemeşin hocaya.
Kendilere gider Kerim ağa süverlerse.
Nerede beşemim lan?
Ya nasıl geçen süver canım? Tersine değil.
Herkes söyleyecek değil mi?
Hiç ya.
Bu sene nohut tarlalarını Yusuf'a mı verdik? Bu elin Yusuf'a.
Buna verdim.
Yolacak mı?
Çalınmış diyorlar.
Sen şimdi bunun işinde olsan Yusuf görse vay avradın siktim hocaya bak der.
Yok.
Ebe, ebeşemim dedi ki ulan dedi bu en iyini yemiş dedi. Şimdi bizi nazara aldılardı. Ulan demedim mi bu dedi ki bizim bir tanıdık vardı Aygörmez'de geldi. Ben kevilim dedi polislere bunlar dışarı alak ben kevilim dedi. Devam edeceğim.
Aferin. Fazla ama.
Aldı götürdüler. Dün gördüm bir sürü laf söyledi.
Ya oraya çattıydık.
Ya diyor ben yine benzettim diyor.
Allah kurtar.
Şimdi hakim altı ay gün vereceğim dediği zaman ebeşenin nasıl?
Altı ay demedi, iki ay, dur dur, iki sene dedi.
İki sene deyince nasıl düştü?
Şimdi bir tek cuma nereye?
Suçum olsa.
Şahit.
Peki Cuma ne yaptı dedi. İptil dedi ki kardeşi Cemal'a verdi. Bu arada bu bilmiyorum dedi.
Ne yapalım?
Bilmiyorum diye
Aşırı unutmuşsun. Bir ay sen
İşte aşırı unutmuş. Hakim dedi ki götür bunu dedi şuraya yatır dedi. Bunu götürdük baba şimdi duvarın dibine yatırdık. İki sene, iki sene deyip duruyor. <laughs>
Sayatıyor ella.
Ulan yatırdık şimdi ben geldim biliyor musun?
Tamam ama o işte.
Dedim ki evet daha bu dedim halal ekmekli karakol kapısı bilmez dedim biliyor musun?
Sen mi buradan? Niye?
Bu dedim iki sene diye şu korkalar dedim. Yatsın dedi kalktı.
Kağıdın düştü emmi ki.
Dedi ki kıza dedi ki bunların imzasını alın dedi.
Bafra mı içiyor ne? Bafraya nerede buluyor daha ya?
Kız bizim ifadeye şey imzayı alacak buna vardı gebeşen mi? Kalk iki sene diyor. İki hiç aşağı diyor.
Hava gidiyorduk sen ben cuma.
Tavşanlı
Artam böyle yola kalkmış tavşan. Jet gibi geliyor böyle. Üçümüz de tüfek sıktı da vuramadık tavşanı. Abi.
Nerede nerede?
Evet. Tabii ya. Şey de
Suyun dibine bir de karada ben sıktım.
He?
Tavşanı parçalamışlar. Bir vurmaya. Bir vurmaya parçalamıştı. Kartala sıktım. Üç numara taşıdım. Patır patır ediyor da hiç aldırış bile etmiyorlar.
Senesi yok. Paşa var ya, paşa aldırıyor senin gidimini, paşa. Mal istiyor benden diye.
Yaşadın olsun. Ağaçta sarımız var ya. Biz ne gördük de
Böyle var, görmedin mi?
Ben karıyım geliyor.
Bunu konuş da sesinle beraber çıkar. Az konuş bak ya.
İstiyor bile. O istiyor yurdu şurada.
Yok setti bir ara. Ee baba ne diyor ki?
O tarafa
Ben sana dedim ya.
Aylama ya açık kalsın.
Paşa o işlemiş.
Kaç yaşında varsa Kadir emmi canı
Yanında var.
Kaç?
Doğsanında.
Doksanında.
Ya doğsanında var.